Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırlamış olduğumuz Sosyal Akademim ÖABT tarih konu anlatımı videolarında oluşan notların PDF haline dönüştürülmüş şeklinde olan video ders notlarını sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz. Arkadaşlar video ders notlarımızın fiyatı 30 TL'dir. Yaklaşık 440 sayfa boyutunda ve aynı zamanda çift sütun üzerine yazılmış olduğu için arkadaşlar sizlerin rahatlıkla okuyabileceği bir punto seçtik. 13.5 bir punto aralığında, yani ÖSYM'nin kullanmış olduğu standartlara uygun bir punto aralığı seçtik. Dilerseniz bilgisayarınızdan veyahut da kendi fotokopicinizde çıkarabilirsiniz arkadaşlar. İşte yaklaşık olarak 10-15 lira arasında gibi bir fiyata tekabül eder. 30 lira da bize verdiğiniz zaman 50 lira gibi bir civarı arkadaşlar bu notlar elinizde olmuş olur. Ama çıkartma yapmadan, yani bilgisayarda kullanacaksanız zaten 30 TL karşılığında bunu temin edebilirsiniz. Ayrıca şöyle size notların içeriği hakkında bahsetmek istiyorum. Şimdi burada YouTube kanalımız noktasını tıklayarak arkadaşlar derslerimize ulaşabilirsiniz. Ayrıca şu alt tarafta bulunan ikonlara tıklayarak canlı derslerimize, anlatmış olduğumuz derslerimize de ulaşabilirsiniz. Yine sosyal medya hesaplarından satın almak için bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan ve diğer Telegram gruplarından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle birkaç sayfa örnek göstermek istiyorum. Her zamanki gibi kısa, net ve açık bir şekilde yaptık arkadaşlar. Yani şöyle söyleyebilirim. Milli Eğitim Bakanlığı ders kitapları ile Açık Öğretim Fakültesi'nin ders kitaplarındaki bulunan tüm notları derledik arkadaşlar. Bu notların kısa öz şekliyle daha çok sınavlarda sorulabilir ihtimali yüksek olan konuları kitabımızın içerisine aldık. Ama 440 sayfa tuttu. Buna yani yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Çünkü tarih çok geniş bir alan ve ÖABT tarih kısmı da bildiğiniz gibi maalesef yüksek bir soru sorulma ihtimali geniş olan bir alan arkadaşlar. Ve o yüzden de biz böyle birkaç sayfayı size gösterelim. Burada tarihçilerin tanımı var mesela. Birkaç sayfa ileri gidelim. 30. sayfaya gidelim. 30. sayfada mesela devlet yönetimi, ilk Türk devletlerinde bulunan, yine böyle başında tik olan kısa, açıklayıcı ve daha sade bir şekilde anlatmaya çalıştık. Mesela 140. sayfaya gidelim. 140. sayfada Osmanlı tarihine geçtik arkadaşlar. Bakın işte 2. Abdülhamit döneminde yapılan gelişmeler hakkında kısa açıklayıcı. Mesela birkaç sayfa daha göstereyim size. Şöyle burada da yine önemli noktalar, bakın böyle sorulma ihtimali yüksek olan kişileri veyahut da bilgileri arkadaşlar siyah puntoyla kalınlaştırdık. Ayrıca çok önemli gördüğümüz noktaların da altını çizerek açıklama kısmını ekledik. Ve şöyle 250. sayfaya gidelim. 250. sayfada mesela İnkılap tarihi konuları artık başlamış oluyor. Mesela son sayfaya gidelim. 440. sayfaya bakalım.
440. sayfada arkadaşlar bakın son dönemdeki tüm gelişmeleri de içerisinde yer alıyor. Yani şöyle söyleyeyim, bu kitap sayesinde, PDF notlar sayesinde ilk kısımdaki yani genel kültür kısmındaki güncel soruları da dahil ve tarih kısmında dahil arkadaşlar birçok sorunun cevabını burada bulabileceksiniz. Çünkü son kısmı özellikle böyle çok daha açık ve anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalıştık. İşte Çağdaş Dünya Tarihi mesela 420'lere bakalım. Mesela Çağdaş Dünya Tarihi ile ilgili de yine burada her anlaşmayı, her önemli özelliği küçük notlar şeklinde arkadaşlar bilgilendirici ve açıklayıcı bir şekilde anlattık. Ayrıca bakın mesela burada Ali İzzetbegoviç'in sözünü, mesela bu sözler de son dönemde ÖSYM tarafından seviliyor, biliyorsunuz ki sorulma ihtimali yüksek. İşte bu tarz sözleri, kişilerin sözlerine önem verdik PDF'lerimizde. Son olarak bir sayfa daha gösterelim. 364. sayfaya bakalım. Bakın burada da yine İkinci Dünya Savaşı dönemindeki yer alan gelişmeler sizler için böyle kullanabileceğiniz noktalar şeklinde. Yani okuyup not alabileceğiniz veyahut da fosforlu kalemle üstünü çizebileceğiniz şekilde ayarladık arkadaşlar. Şu yan alanlara da sizler de dilediğiniz gibi not alabilirsiniz. Biz elimizden geleni sizler için yaptık arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı olarak sizden 30 TL yani talep ediyoruz ama bu para arkadaşlar bu notlar için gerçekten yani çok ucuz bir para. Çünkü bugün piyasadaki bulunan birçok tarih kitabına baktığımız zaman çok daha yüksek fiyatlara satılıyorlar ve biz bu fiyatı en minimum düzeyde tuttuk. Ayrıca isteyen arkadaşlarımız YouTube'daki videolarımızda aynı notlar olacak. Yani onları da dileyip takip edebilirler. Kendileri de not çıkarabilirler. Ama bunu alıp hem kendiniz notlardan takip edip hem de YouTube kanalımızda anlatımlarımızı dinleyerek bizlere destek olabilirsiniz diyelim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sipariş etmek için arkadaşlar bizlere mesaj atabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşabilirsiniz. Sınav hayatınızda ve öğretmenlik hayatınızda başarılar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.